Dani is Coming'den hepinize arkadaşlar. Ben Mete arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi komut, komut vereceğim arkadaşlar. Jailbreak'te e, bayağıdır gel üç iki gündür gelmeyen Jailbreak'te arkadaşlar e, Hydra Fan serverında komut vereceğiz. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar e, ilk başta korumamı Tesum'la seçtim. Korumam e, Cyberworms diye bir kardeşimiz var. E, şimdi onunla birlikte İsyan'ı bastırmaya çalışacak. Baş, bastırmaya çalışacağız. Çok zor olacak biliyorum ama inşallah bu isyanı bastıracağız. Şimdi bir yere çekelim. Ee, sonra başlayalım. Let's start game. Bir. Ben varken zor mu? Oo. Adamım. Komuta başlıyoruz hocam. Komuta başlıyoruz şimdi. Şimdi beyler, altı kanadınızı inmek, sırtınızı tahta kapının karşısına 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 karşısına. Yapmayın, vurdum bir, vurdum iki, vurdum üç. Arkadaşlar eğer bu videoya artı üç like gelirse bir sonraki bölümde J B çekeceğim. Artı üç like'tan üstün gelsin ki J B'ye yeni bölüm gelsin. Şimdi hangi yer olduğunu ben biliyorum koruma. Sen altı kanları eğilmek. Bu adam doğru yapmış. Bu adam alt. Hocam burası değildi. Yer orası değildi. Doğru bilmiş. Koruma sen, sen yukarıya bak. Koruma neresi olacağını bilmiyor ki. Bekleyin lan. Ben bakayım. Ha, birisi daha doğru yapmış hocam, aferin. Adamın altı kural eğilmekti. Şu adam vuralım. Lan vuramadım. Şerefsiz. Neyse. Evet, doğru söylüyor. Beyler şimdi kapıyı açıyorum. Açın kapınızı. Herkes hard don bozdum, don bozup herkes beni takip ediyor. Önemli böyle yazayım. Gelin hocam. Altı kuralını shift yaptım. Altı kuralını shift yaptım. Gel takip et beni, gel takip et. Gel hocam gel. Ben buradayım, buradayım, bak gel. Ge- gelin hocam. Hocam şimdi e, videoyu biraz bağırarak girdim ama bazı arkadaşlar fazla bağırarak giriyorsun diyorlar. Şu an nereden geliyor abi? Neyse gelsin. Boş ver. Size bir alt yarışı önemli. Koruma sen ona bak. Alt yarışında kuvvet kap. Alt yarışında kuvvet kap hocam.
Last request activated.
Kısa yol yasak. Her şeyi bozdum. Her şeyi bozdum. Kısa yol yasak. Baş, başlat, başlattığım gibi başlar. Evet. İlk komutumuzda isyan yapamadılar. Çok ağladılar. Ağla. Şu, şu, buradan gene vuracağım, bekle. Alamaz. Beyler telefon çaldı, kusura bakmayın dakika.
Kusura bakmayın beyler. Kim geldi hocam? Wolf kim geldi hocam? Kim geldi hocam? Kim geldi? Bu adam geldi, bir dakika. Johnny Reis. Oo. <laughs> Tuvalete gideceğim diyor. Levreymiş sen dedi. İhsan yapsana, İhsan yap, İhsan yap, İhsan yap hadi. Oh. <laughs> Evet, İhsan bir. <laughs> Adam tuvalete, <laughs> tuvalete gideceğim dedi. <laughs> Allah'ım ya. Ben ne, ne alıyorum? Toplamda üç el komut vermeyi düşünüyorum. üç el. Hemen hızlı hızlı yapacağım. Ben bir de kusura bakmayın, bir de karşısını karşısını yapacağım. Biraz pro olmanızı istiyorum. <laughs> Herkes sıktığım e, kapının... Lan! O adam öldür. Herkes sıktığım kapının, yani tahta kapının karşısını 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 sıktım. Yapmayına vurdum bir, vurdum iki, vurdum üç. Sen oraya çıkamazsın. Sen oraya çıkamazsın. Hocam öyle olmaz yani. Re revlemeyeceğim. İnsan yapmasaydın hocam. İnsan yapmasaydın. İnsan, insan yaptığın için olmaz yani. Böyle işler var. Spam yapma, spam yapma. Kalk bay. Çok mu zor hocam? Çok mu zor ya? Kalk bay işte. Al. Al. Kalk bay. G G yani. Şimdi adam ismini değiştirecek. Şimdi burası yanlış hocam. G G. Burası yanlış. Double kill hocam. Double kill. Double kill. Double kill. Double kill. Hocam bir dakika. Ne oldu lan? Neyse. Dondu bir anda. Tamam. Bak adam buradan kaçmış işte. Sonra niye azaldı anlamadım ya. Neyse. Bir arkadaşımız var mı bakalım? Ne yapıyorsun ya? E bir arkadaşımız da doğru yapmış. Helal olsun. Helal olsun be. Tamam. Koruma kapıyı aç, koruma kapıyı aç, koruma kapıyı aç. Koruma tuvalete gitti galiba. Tuvalete gitmiş. Ve hemen sıktığım duvara geçin, sıktığım duvara geçin. Her şeyi bozdum, sıktığım duvara geçin. Bak sıktığım duvara şurası. Sıktığım duvara geçin. Her şeyi bozdum, sıktığım duvara geçin. Korumayı öldürmeyin bak. Koruma tuvalete gitti. Yazıktır. Bana yapmamayı, bana yapmayı fazlanız var. Şuna vuralım bir. Tamam. Beyler. Bu cüce, bu deve, bu tavşan. Ee, her şey yaptım. Donunuzu falan bozdum. Deve.
Last request activated.
Bana ne? Deve. Tavşan. Tavşan. Cücük. Yap isyan, isyan, isyan yapacağım. İsyan yap hadi, isyan yap. Yap isyanını. L atma. Koruma A F K. L atma. Vur, yap isyanını. Adam beş canı var lan. Koruma geldi. Koruma vuruyor. <laughs> Abi. Lan Von. Koruma. Oğlum. Korumayı niye vurdun oğlum ya? Neyse. Geri zekalı. Neyse. Ben son, son olarak da isyan yapacağım. Koruma kapıyı aç. İsyan aratacağım. Koruma. Koruma verme. Koruma verme bekle. Her şeyi bozdum. İsyan aratacağım. Helal. Bilen de biliyorsun da eğlenme hakkım olsun. Lan vuruyorlar.
Last request activated.
Vuruyorlar. Tarıyorum ama. Vom. <laughs> Nereye başladı? Evet, vom süt. Vom ben L'ye atsın gel. Pardon. Bayram'la gel ben L'ye at. Sen sütsün gel L'ye atalım. Benle benle at benle. Benle at. Benle at benle at. Orası L R yok ya. Hayır benle atsın videonun sonu. Atalım hocam, ne olacak ya? Geç karşıma geç. Hocam geç. Hocam geç. Hocam. Hocam geç. Hocam geç. Haberim yok falan değil mi hocam? Başla. Klasik başla. Ya. Abi yenileceğim. Atan eğilmez mi dedin? Benim abi kurallar klasik işte hadi abi ya. Kendim öldüm, kendim öl öleyim daha iyi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Aslında komut tam olarak da veremedik. İnsanlar yapmaya çalıştılar, tabii yapamadılar insanlar. Arkadaşlar daha, daha çok videolar istiyorsanız alttan like atmayı unutmayın. Artı like lazım bir sonraki izleme için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.